Daha önce hiç yatarken çorabınızın içine soğan koydunuz mu? Bu işe yarayacağını düşünmediğiniz, hayatı kolaylaştıracak tüyolardan biri ve gerçekten işe yarıyor. Aslında bunu bir kere yaptığınızda daha sık yapmak isteyeceksiniz. Bu mucize çözümün neden bu kadar iyi sonuç verdiğini, videonun devamında görebilirsiniz. Sonrasında bize teşekkür edebilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Soğanın iyileştirici özellikleri benzersizdir. İlk bakışta bu sıradan sebzenin hastalıklarınıza çare olacağını düşünmeyebilirsiniz ama, etkileri resmen kanıtlanmıştır. Bu yüzden, bu mucize sebzenin en iyi uygulama şekillerini liste haline getirdik ve nasıl işe yaramasını sağlayacağınızı gösteren bilgilendirici bir video hazırladık. İşte, yedi mucize yöntem. yedi numara, soğuk algınlığı. Gribe veya soğuk algınlığına mı yakalandınız? O halde, ayak tabanınızın altında bir dilim soğanla uyuyun. Bu yöntem, vücudunuzun virüslerle daha hızlı mücadele etmesini ve onları vücuttan atmasını sağlayacaktır. Bunu büyükannelerinizden hatırlıyor olabilirsiniz. Eğer üşüttüyseniz, yatağınızın yanına bir soğan koymanızı söylemişlerdir. Neden? Çünkü soğanın iyileştirici özellikleri vücudunuza hemen etki eder. altı numara, enfeksiyonlar. Soğan doğal antibiyotiklerdendir. Ayaklarınızın tabanına soğan yerleştirerek, vücudunuzun enfeksiyon kapmış herhangi bir bölgesi için, bu özellikten faydalanabilirsiniz. Bu elbette soğanın, doktorların reçetelendirdiği ilaçların yerini tutabileceği anlamına gelmiyor. Fakat tedavinin daha hızlı ve etkili bir şekilde işe yaramasını sağlayabilir. beş numara, toksinler. Toksinler, biriktiğinde sağlığınız için zararlı olan ve kanda bulunan atık maddelerdir. Soğanda bulunan fosforik asit, toksinler için bir mıknatıs işlevi görerek, vücudunuzun bunlardan kurtulmasını sağlar. Bu tedaviyi düzenli olarak tekrarlayarak, zamanla sağlığınıza yeniden kavuşabilirsiniz. dört numara, vücudunuzun nem miktarı. Soğanların yüzde doksan sudan oluştuğunu biliyor muydunuz? Akupunktur noktalarına göre, meridyenlerin elektrik enerjisi, vücudun ihtiyacı olan tüm suyu en uygun seviyeye ulaşacak biçimde dağıtır. Bu yüzden, alışkanlık haline gelmediğinden veya yoğun iş temposundan dolayı gün boyunca yeteri kadar su içmek sizin için zor oluyorsa, ayağınızda bir soğanla uyuyun. üç numara, bağışıklık sistemi. Soğanlar, vücudun bağışıklık sistemini dengelemek için gerekli olan E ve C vitaminleri açısından zengin kaynaklardır. Ek olarak, bu vitaminler yaşlanma sürecini yavaşlatan mükemmel birer antioksidandır. Yani, doktora gitmek zorunda kalmadan veya kimyasal ürünlere ihtiyaç duymadan, yaşlanma karşıtı bir tedavi almış olursunuz.
iki numara, kilo verme. Tiroid beziniz çok sayıda hormonun salgılanmasından sorumludur ve bu hormonların birçoğu uykudayken vücudunuzun yaktığı kalori miktarıyla doğrudan ilişkilidir. Tiroid beziniz zehirden tamamen arındığında en iyi şekilde çalışır. Bir hafta boyunca ayağınızın altına bir soğan koyup uyuyarak bunu yapabilirsiniz. Tiroid bezinizin çok hızlı veya çok yavaş çalıştığını düşünüyorsanız, bir doktora görünmenizi öneririz. bir numara, akciğerler. Bu yöntem, hayatlarının herhangi bir döneminde sigara içmiş insanlar için idealdir. Sigarayı yeni bıraktıysanız, vücudunuz katranı ve sigaranın vücutta bıraktığı maddeleri temizlemek için iki kat daha fazla çalışır. Çorabınızın içine konmuş bir soğanla uyuyarak, vücudunuzun bu toksin maddelerden kurtulmasına yardımcı olabilirsiniz. Bu tüyo, hava kirliliğinin yoğun olduğu kalabalık bir şehirde yaşayanlar için de idealdir. Güncel videolarımızı takip etmek için, kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.